Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ kâmer raculu ila salati felâ yugammid ayneyhi. Evet. <clears throat> Namaz nasıl kılacağız? Efendimiz bütün detaylarına varıncaya kadar şey etmiş, tarif etmiş. <clears throat> Şimdi bir kere kıbleye dönmek namazda farz. Abdestli olmak farz. Abdest adamın namazı olmaz. Kıbleye dönmezse namazı olmaz. Ama efendim ben uçakta kılıyorum, otobüste kılıyorum, trende kılıyorum. Ha, orada da namaz kılacağız. Oturduğumuz yerden yanımızdakini rica edeceğiz, kıbleye dönebileceğiz. Ama biz kıbleye döndük, uçak, tren, otobüs döndü. Tam tersine hiç problem yok. Başlarken kıbleye dönme imkanınız varsa dönün. Yok, nereden döneceğiz? Böyle kum gibi insan. Durabildiğin yer geçerli. Mazeretin var çünkü. Fakat normalde kıbleye dönmeden namaz fevelli veçke şatral mescidil haram. Külleme dehale aleyhe zekeriyel mihrab. Esas bu mihrap ayeti, bu kıble ayeti bu değildir. Mihrap geçtiği için bunu asarlar. Fevelli veçheke şatral mescidil, Kabe tarafına dön. Allah'ın emridir. Bundan dolayı namazda kıbleye dönmeden namaz olmaz. Evet. Şimdi namaz durduk. Evet, niyet edeceğiz tabii. Hangi namaz kıldığımızı bileceğiz. Eğer imamsa imama uydum diyeceğiz. İmama uydum demezsek ayrı kılarız. Olmaz. İmama uyarsak farz kıldığımız zaman imama uyuyoruz biliyorsunuz. Teravihte sadece cemaatte kılmaya izin var. Bunun dışında nafileleri imamla kılmaya izin yok. Farzı duyduk mu, uydum imama dedik mi? Bizim farzımız garantili. İmam hesabını verecek. Ama kendin kılarsan, kıraatı düzgün yaptın mı, farzını vacibini düzgün yaptığı hesaba çekecekler. Düzgün yaptıysan ne güzel. Ya yanlış yaptıysan bir havaya gidecek namazın ya da kör topal bir namaz olacak. Onun için cemaate geldiniz mi, uydum imama dediniz mi, garanti belgeniz var. Öyle diyor Peygamberimiz. İmam damin, imam kefil namazınızın eğer tam yaparsa hem ona hem size. Eksik yaparsa imama eksiklik sorumluluğu imamın, sizinki garantili diyor. Hadis var böyle. Onun için camiye gelmek lazım. Uydunuz efendim. Şimdi adam namaza duruyor. Yalnız veya cemaate uyduktan sonra ya işte Süleymaniye'yi tamir ediyorlar. Çadır camisi kurmuşlar. Kim kurduysa yani bu demirler iyi kaynatmış ha. Demirlere bakıyor herif. Kenarlarını kontrol ediyor. Gözü sağda solda. Yanlış. Buna iltifat derler.
Şeytanın namazdan çalmasıdır diyor Peygamberimiz. Evet. Göğsünüzü kıbleden çevirseniz namazınız bozulur. Çünkü kıble farzdır biliyorsunuz. Göğsünüzü kıbleden çevirseniz bozulur namaz. Göğsünü çevirmiyor. Kafasını böyle. Kubbesine bakıyor, halılara bakıyor sağa sola. Bunlar şeytanın namazınızdan çalmasıdır diyor. Bir de şunu söyleyelim. <clears throat> Mesela secde edince secde 7 aza üzere olur diyor Peygamberimiz. Namazda kıbleye dönmek farz. Bütün azalarınızı kıbleye döndüreceksiniz namazda. Secdede de bu farz aynen devam ediyor. Alın, baş, iki el, 3, iki diz, 5, iki ayak, 7. Peygamberin emri böyle. 7 aza ile secde olur. Adam namaz kılıyor, ayakları havada. Bu adamın secdesi yoktur. Adam namaz kılıyor, ayakları ters koymuş. Sırtını koymuş secdede. Bunun da namazı yok. Çünkü yere değmesi neyle olur insanın ayağı? Değil mi? Sırtında mı olur? Hadi bakayım bir taneniz ayağının sırtında burada yürüsün bakayım. Ha, numaracılar yapıyor milleti güldürmek için. Onlar istisna. Ama şimdi normalde insan yere nasıl bakar, basar? Ayağının altıyla. Onun için secdede ayağın altını böyle koyacaksınız. Secde ettiğiniz için böyle kıvıracaksınız. Kıvırılmıyor adam, kireçlenmiş. Ucunu değdireceksiniz. Ayağın parmaklarının ucunu. Böyle sırtını koyarsanız secdeniz olmaz. Şimdi efendim, şimdi burada okuduğumuz hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazda durduğumuz sizden biriniz öyle diyor. Ne yapsın? Adam sağa sola bakmayayım diye veya şimdi soruyorlar. Hocam Kabe'ye gittiğimizde Kabe'ye mi bakacağız? Önümüze mi bakacağız? Evet. Ben de onlara diyorum ki namaz kılmak bir sevap. Kabe'ye bakmak da sevap. Kabe'ye bak. Ama Kabe'ye bakacağım derken ha bu adam Fransalı galiba, Nijeryalı. Bunu dersen o zaman önüne bak. Önüne bak. Şimdi burada da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte namazda nereye bakacağımızı söylüyor. Adam diyor ki ya hocam insanın gözü kaçıyor işte. Önümdeki Nijeryalı, Mısırlı, İngiliz, Türk filan diye gözüm dalıyor. Onu görmemek için yumuyorsun gözlerimi. Diyor ki Peygamberim bu da yanlış.
Bu da yanlış. Sağa sola bakmak nasıl yanlışsa diyor. Sizden biriniz namaza kalktığında, namaz kıldığında iki gözünü yummasın. Yummasın. Bu da mekruhtur. Ne yapsın ya? Secde mahalline baksın. Secde mahalline baksın. Efendim secdedeyken, secde ettiği sırada şu burnunun iki yanına baksın. Ettehiyyatı okurken kucağına baksın. Sağa sola bakmasın. Gözünü de yummasın. Yumarsa kerahat olur. Namazın sevabı azalır. Namazın sevabı azalır. Gözünüzde yumman namazda diyor. İbn-i Adi Tobarani Abdullah İbni Abbas'tan İmam Suyuti İzâ kâme ahadukum fis salâti felâ yumiz ayneyhi, iki gözünü yummasın şeklinde hadis-i şerifi nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. Şefaatlerine bizi nail eylesin inşallah. Güzel namaz. Evet. İki rekat hiç Allah'tan başka şey düşünmeseniz, ahiret duygularıyla Allah'ın huşu ve hudulu olarak, duygulu, bilinçli olarak iki rekat namaz kılsanız, günahlarınızı sıfırlarsınız diyor Peygamberimiz. Böyle namaz kılmayı Allah bize nasip etsin inşallah.